Selam arkadaşlar, ben geldim. Yeni bir video ile sizlerleyim. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir 10 dakikadır falan kamerayı ayarlamaya çalışıyorum ama yine olmadı bence. Ya ayarlayamadım falan filan derken bir şekilde artık başlatayım dedim. Nasılsınız görüşmeyeli? Ben gördüğünüz gibi çok şükür iyi. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Okullar başladı. Çocuklarınız okula başladı mı? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçti? Geçiyor ilk haftanız? Ben her sene olduğu gibi bu sene de çok duygusal bir anneyim. Mila'nın bu sene okul hayatındaki 3. senesi ve ben yine onu okula <laughs> bırakırken duyguseli. Bugün 3. gün. Aynen bugünlerden çarşamba. İnşallah videoyu editleyip hemen yarın size atmak istiyorum. Gerçekten burayı çok özledim. Sizleri çok özledim. Sadece benim ara ara motivasyonum düşüyor burada. Bu yüzden de desteklerinizi bekliyorum sizden. Videomu beğenebilirsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Mutlaka yorum yapın. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli ve hani böyle ben nasıl sizinle arkadaşımla konuşuyormuş gibi hissediyorsam siz de aynı şekilde karşınızda bir arkadaşınızla konuşuyormuş gibi hissediyorsunuz. Yorumlarda da öyle oluyor. Daha böyle bunu pekiştiriyoruz. Daha da böyle samimi bir arkadaşlık oluyor aramızda. Neyse, böyle aklınıza gelen ne varsa yazın bana aşağıya, bekliyorum. Hoş geldin yazın. Derdiniz varsa yazın. Bir mutluluğunuz varsa yazın, paylaşın. Böyle mutluluk paylaştıkça büyür bence. Bekliyorum yorumlarınızı. Özellikle bekliyorum. Bunun dışında benim için böyle yoğun bir yaz oldu ama hani yaz çok çabuk bitti. Hatta dün arkadaşımla görüştük, ona da diyorum. Yani bu yaz o kadar çabuk geçti ki böyle hani yaz geldi mi gelecek mi, geldi bitti gitti falan derken hiçbir şey anlamadım. Yani hiçbir şey anlamadım da demeyeyim de yani dolu dolu geçti diyeyim. Çok güzel geçti. Yani benim için güzel bir yaz oldu. Özellikle Ağustos ayı benim için çok güzel geçti. Böyle bir fırsat bulabildim Ağustos ayında. Hem annemle hem de kızımla tatile çıktık. Hem de böyle bir iki sevdiklerimizle. Gerçekten anneme, bana, Mila'ya o kadar iyi geldi ki böyle 3 nesil birlikte olmak çok güzeldi. Yani çok keyifliydi. Hepimize çok iyi geldi. Yani unutamadığım bir yaz diyebilirim. Evde çok detay detay böyle temizlik yapmak istiyorum. Düzen yapmak istiyorum. Gerçekten böyle hani nasıl diyeyim? Bir günümü atıyorum oturma odama ayırmak istiyorum ve bir günümü oturma odamda böyle detay detay temizlemek, temizlerken düzenlemek falan istiyorum. Video çekeceğim size. <laughs> Hemen böyle bir soru alır gibi oldum orada, hani videosu gelecek mi gibi bir <laughs> video çekeceğim size tabii ki de. Ama ilk olarak diyorum ki böyle evi bir sonbahar temizliği mi yapsam acaba diye düşünüyorum. Ama o 2 gün falan sürer diye düşünüyorum. Ve o 2 güne de sizi dahil etmek istiyorum tabii ki de. Onu en kısa zamanda yapayım. Sonrasında da şöyle yapalım bence. Tabii siz de paylaşın yorumlarda fikirlerinizi.
Oda oda gittiğimde de çekeyim. Mesela oturma odamı temizlediğim bir gün, mutfağımı temizlediğim bir gün. Böyle de yapalım bence. Hatta ben şöyle bir seri başlatmıştım. Sadeleşiyoruz serisi. Buna da devam edeceğim. Mila'nın odasına falan tekrardan çünkü gireceğim. İşte mutfakta oturma odama hiç girememiştim. <laughs> Hiç oturma odamda hiç sadeleşemedik. Şöyle bir tane dolabım var şu an benim böyle sağ tarafımda. O dolabın içerisinde çok fazla bence sadeleşebileceğim eşyalar var. İşte böyle Mila'nın okuldan getirdikleri böyle eşyalar falan filan. Sonra benim bunu bir gün kullanırım diye koyup ama bence aylardır belki de yıllardır <laughs> kullanmadığım ürünler falan var. Orayı böyle hep o dolabı böyle bir üstten toparlıyorum böyle. Çok girmek istemiyorum çünkü girersem biliyorum ki çok vaktimi alacak benim. Bir de video çekeceğim için bekletiyorum yani onu böyle. Artık iyice böyle karışmış bir durumda düzenlemem lazım. Şimdi oturmadan önce bir nemlendirici sürecektim. Dedim ki hem sizinle birlikte sürerim hem de sizlere gösteririm. Bakın benim böyle cildim bu kadar kuru. Yani görüyorsunuz oradan değil mi? Böyle kuruyor. Çok kuruyor ve kesinlikle nemlendirici ihtiyacı oluyor. Nemlendirici olarak da bu Nivea'nın nemlendiricisini kullanıyorum bir süredir. Çok güzel. Yani benim cildim bence ekstra kuru falan olabilir. O kadar güzel nemlendiriyor ki gerçekten 48 saate kadar nemlendirici etkisi var. Çok güzel nemlendiriyor. O kadar güzel kokuyor ki bir de. Göstermedim size. Şöyle vücut losyonu bu. Nemlendirici, sıkılaştırıcı vücut losyonu. İndirimli olan linkini bırakacağım size aşağıya. Böyle ikili aldığınızda bunlardan, yani iki tane aldığınızda daha uygun oluyor. Bu arada reklam falan değil. Hani böyle reklam yapıyormuş, ürünün reklamını yapıyormuş gibi oldum ama asla <laughs> reklam değil. Tamamen benden size tavsiye. Bunu ben aslında her duş sonrası sürüyorum ama bu sabah o kadar hızlı çıktık ki evden. Duşa girip hızlıca bir çıkmak <laughs> zorunda kaldım. Çünkü geç kalıyorduk. Mila'nın bu seneki okulu biraz uzak ve trafikli bir yolda yani okulu. O yüzden böyle trafik falan filan, dedim hemen çıkmam gerekiyor. Süremedim. Eve gelince sürerim diye düşündüm. Hem de size göstermek nasip oldu. İyi oldu. Yani böyle her duş sonrası tüm vücudunuza uygulayabilirsiniz. Çok güzel nemlendiriyor. <laughs> Sesim çok güzel nemlendiriyor ve sıkılaştırıcı etkisi de var. Kokusu da müthiş zaten. Hiçbir şey yapmadan oturdum karşınıza, dedim ki size bir açayım kamerayı, selam vereyim, biraz bıdı bıdı yapayım. Özleştik çünkü. Yani ben size burada konuşmayı özledim. <laughs> Bence siz de özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Böyle kısa kısa minik videolar atıyorum kısa videolar bölümüne. Ama orası yani orada böyle her şeyi anlatamıyorum. İşte böyle karşınıza geçip dakikalarca konuşamıyorum falan. O yüzden uzun video yeri hep apayrı. Bir de kargom vardı. Dedim ki onu da sizinle birlikte açarım. Çünkü neden birlikte yapmayalım? <laughs> Elim de kayıyor şimdi. Bir şey aldım. Evet, işte bu. <laughs> Çok tatlı. Ben şu ara şöyle bir tane atlet aldım, tamam mı arkadaşlar, kendime. Ama bu atletlerin, bu bir fitilli atlet. Bunda da eşofman var ama şöyle göstereyim. Şu an gözüküyordur. Kombinleniyor. Sonrasında çok rahat. Çok, çok sevdim yani. Çok beğendim. Hatta bunu da yine açıklamalar kısmına bırakacağım size. Sonra dedim ki bunu ben nasıl çeşitlendirebilirim? Çünkü çok rahat ediyorum. Sade böyle atlet gibi de giymek istemiyorum. Böyle atlet body zaten. Hani böyle kumaşı falan tok, fitilli, güzel. Atletimsi değil. Nasıl kombinlendirebilirim? İşte böyle yapıyorum. Böyle kombin yapıyorum. Böyle üzerine bağlamalı şeyler atıyorum. Bir de dedim ki fularla da güzel kombinleyebilirim bence. Çok güzel olur diye düşündüm. O yüzden böyle bir kirazlı, tam böyle yaz çıkmadan bunu da yine atletimle, böyle atlet body'mle kombinleyebilirim diye düşündüm. Şöyle omzuma falan atarak şöyle falan kombinlerim. Ay çok tatlıymış bunun rengi falan. Şöyle de kombinleyebilirim. <laughs> Ve evi birlikte toparlayalım. Temizleyelim. Kahvaltı yapmadım daha. Kahvaltımı yapayım. Saat... Zaman o kadar hızlı akıyor ki. Geçenlerde böyle eski videoma denk geldim. Mila ile birlikte açıp izledik işte Mila'nın küçük olduğu bir zamanla. Yani bir gün içerisinde o kadar çok fazla şey yapıyormuşum ki ve size vlogluyormuşum. Ay dedim ne güzel, ne güzel videolar <laughs> çekiyormuşum. Tekrardan çekeyim böyle gün. Ay. Zaten siz de çok seviyorsunuz ve gerçekten burada ben hep zaten bunu söylüyorum. Çok güzel bir anı platformu ya. Burası benim sesli, görüntülü günlüğüm yani gerçekten. Neyse bu konuda bir uzar gider. Sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz, benim bahsetmeyi unuttuğum bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Kalkıyorum ve evi toparlıyorum. Size de motive olsun, siz de toparlayın. Tam kalktım. Makinedeki çamaşırlar <laughs> yıkanmışlar. Bazılarını kurutmaya atmıyorum çünkü kurutma biraz küçültüyor. Çekmesin diye buraya atacağım. Çok çekmesini istemedim. Buraları toparlayacağım. Bir de şöyle bir kitabım var. Ama bundan daha sonra bahsedeceğim. Şimdi çünkü etrafı toparlayayım güzelce. Çok acıktım. Kahvaltı hazırlamak istiyorum.
Ben burada konuşuyorum, kamerayı açmışım. Sonra bir şey fark ettim. Kamera açıkken böyle daha koyu bir renkte çekiyor. Eğer kapalıysa böyle çok daha güzel, açık bir renkte <laughs> çekiyor. Dedim ki bu neden böyle hani bu kadar güzel çekiyor bu rengini falan. Aa dedim bu açı güzelmiş falan diye düşünürken kamera çekmiyormuş. Neyse. <laughs> Açtım tekrardan. Ben her sabah ananas sirkeli su içiyorum. O bir yılı aşkındır sanırım içiyorum. Fakat böyle işte ara ara unuttuğum, boşladığım zamanlar tabii ki de oluyor ama düzenli kullandığımda bir haftadan sonra zaten farkı görmeye başlıyorum. Birçok etkisi var. Yani kilo vermeden selülitiniz varsa selülite kadar. Sonrasında böyle gün içerisinde sizi daha dinç başlatıyor güne. Yani daha böyle dinç oluyorsunuz gün içerisinde. Asla bir uyku hali falan olmuyor. Kilo vermeye bir etkisi oluyor. Doğrudan direkt bir kilo verme etkisi yok ama hani diyetteyseniz falan kesinlikle içebilirsiniz. Böyle bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı koyun. Onun dışında kesinlikle tok tutuyor. Gerçekten tok tutuyor. Düzenli içtiğinizde tok tutma etkisi var. Ben böyle her sabah içiyorum. Size de söyleyeyim dedim.
Bir de ben normalde içemem sirke. Normal sirke tadı gibi değil. Normal elma sirkesi, üzüm sirkesi gibi değil. Ananas çok daha yumuşak. Yumurtam gitti. Tavam düştü. Ne oluyor? Sonunda kahvaltım hazır. Şimdi bana afiyet olsun.
Arkadaşlar kameramın şarjı bitiyor. Ben de zaten şöyle köşeme çekilip de biraz işlerim var. Onları halledeceğim. İnternetten bir de şöyle tanıştırayım, minik bir not defterim var. Bunu yanımda da taşıyorum. Böyle dışarıda aklıma bir şey gelirse falan yazıyorum. Şükür defterim ayrı. Şükrettiklerimi yazdım. Bir de vaktim kalırsa eğer ki biraz kitap okuyacağım. Sonra da Mila'yı almaya gideceğim. Bu kitap, ah bu kitap o kadar güzel ve derin bir kitap ki. Şöyle kısaca bir bahsetmek isteyeyim. İnşallah kapanmaz yüzünüze. Şarjı çok az çünkü. Körlük bulaşıcı bir hastalık. İlk bir adamla başlayan körlük sonrasında böyle bütün şehire yayılmaya başlıyor. Herkes kör olmaya başlıyor. Çok da hızlı bir şekilde yayılıyor. Ve bu körlerin yolculuğu, yani bilmiyorum, çok duygulanıyorum okurken. Duygulandığım çok nokta var ve çok şükrediyorum. Yani göz nimeti o kadar kıymetli bir nimetmiş ki bizim için diyorum. Tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim hatta. Şöyle kitabın yarısında sayılırım. Bir de bakın. <laughs> Kitap ayracımın güzelliğine bakın. Size çok da bahsetmeyeyim bence. Okuyun ya. Okuyun yani ben. Galiba market çok kalabalık.
Ben burada çilek buldum.
Ne alıyorum?
Domatesler ama
Evet. Sert olanları al, tamam mı?
Son
Evet bak şu sert.
Iy.
Evet, şimdi.
Acı bu. Acı bu. Hiç sevmem.
Hiç mi istemiyorsun?
Sevmiyorum. Anne bir tane istiyorum ama. Bir de çilekli güzel çikolatayı mı?
Düşünüyorum.
Bak çikolatayı bir çilek.
Evet. Gel.
Bunun hiç tadına bakmadım. Danaların tadı çok güzel. Şu şekerleri de çıkıyor üstünde. Onların tadı çok güzel.
Ver bakalım. O piti piti.
Onun çocuğu. Bak bak.
Ay evet.
Bunlar benim.
Çok güzel.
Yeni oynayacak, siyah, siyah.
Ben beğendim. Çok çok faydalı hayatım.
Çok da küçük. Evet.
Abur cuburlar zararlı. Bugün hazır mısın geliyor soru. <laughs> Bugün seni hazır değilsin.
Hazır değil, hazır değil.
Ne zaman hazır olacaksın?
Kağıda yaz.
Ne?
Bir gün çekmiştik ya, yüzüyorsun sen. Bütün erkekler.
Bütün erkekler mi yaramaz?
Hı.
Neden bu erkekler hep yaramazlık yapıyorlar?
Bilmiyorum. Bütün çocuklar yaramazmış.
Aa, hepsi mi?
O sınıf götürdü. Yani bir sürü kız vardı, iki tane erkek vardı.
İki tane erkek var. O sınıf ne sınıfıymış ki acaba?
Bilmem.
Öğretmen size işim mi var dedi.
Bizimki beden Ece'de yaramazmış.
O da mı yaramazlık yaptı?
Bu da yaramazmış.
Yani hareketli diyelim biz, yaramaz demeyelim de değil mi? Hareketli çocuklar diyebiliriz.
Bu hareketli bir yeri yaramaz, gerçekten yaramaz.
Gördükçe sıcaklıyorum bir daha. Sen hala sıcaklamadın mı? Üstündeki kombininle gerçekten mutlu musun?
Evet, mutluyum. Bak böyle. Aa.
Diye böyle rüzgar esiyordu. Sıcak sıcak. Öyle oldu.
Aa.
Ve sen de şimdi böyle uzun kollu giyinmişsin ya.
Hmm.
O yüzden <laughs> daha seni görünce de böyle şu an sıcak vuruyor bana. Biliyor musun? Sabah odanı toplarken akletini kokladım. Akletin orada kalmış. Ben de kokladım böyle.
Aa.
Aynı kızımın kokusu kokuyor dedim. Duygulandım biraz. <laughs> Ama sonra kavuştuk, böyle sarıldım kızıma. Aldım okuldan, sarıldım.
Ya ağladım birazcık.
Yok, ağlamadım. Sadece biraz duygulandım. Yemeklerini yedin mi okulda? Yedin mi?
Birazcık yemedim şurayı.
Kısır mı? Kısır mı vardı?
Evet.
Aa, o ne ya?
Çocuklara göre değil.
Sanki güne gitmişsiniz gibi, kısır ne? <laughs> Beş çayına falan gittiniz herhalde okula. <laughs>
<laughs> Belki saçı gelmiş.
Herkes acı mı gelmiş? Bir de acı mı koymuşlar içine?
Evet.
İnanamıyorum artık.
Baharat.
Baharat atmışlar.
Böyle kalmış tadına bak. Ya çok acı değil mi? Bir de kendi kendine söylüyor. Bak tadınsa var.
Baksın kendine.
Kadar teyzem.
Oy evet. <laughs> Kader teyzen yerdi değil mi?
Bütün tabak yerde.
Acıymış ya. Kader teyzen hepsini yerdi. Kader teyzen çok seviyor değil mi Mila acı?
Evet. Ben de güvenmedim gittim.
Sana orada mı kalmanı söyledi? Tabii ki de öğretmeninin nereye çağırırsa.
Bir tane daha kişi vardı. Evet, çok yemek yeni yemedi. Hiçbir yemeğini yemedi.
Aa. Ekmeksiz yedin.
Çok sevdim.
Merak ediyorum anneciğim ya. Gerçekten soruyorum.
Sen vardı.